Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ile birlikte Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın sahibi, eski adıyla Facebook yani şimdiki adıyla Meta yapay zekasını artık Türkçe olarak yayınladı. Yani Meta AI uygulamasını artık hem Facebook hem Instagram hem de kendi sitesi üzerinden Türkçe olarak kullanabiliyorsunuz.
Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi ise bir tane özellik deneyelim hemen. Ama arayüze baktığımızda 3 tane şey var. Yeni sohbet, Vibes ve oluştur. Vibes kısmında ise aynı Sora ve Grok'taki gibi yapay zeka tarafından oluşturulan videoları görebiliyorsunuz. Bunları detaylı bir şekilde nasıl yapıldığını göreceğiz. Oluştur kısmında yine bir video veya görsel oluşturabiliyorsunuz. Özellikle bu videoda buna değineceğiz arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar ana sayfa kısmına geldik. Burada ilk önce normal bir soru soralım. Burada hazır sorulardan bir tanesini soracağız. Ve evet. Şimdi bakalım bunu nasıl cevaplayacak. Cevaplama hızı nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Bu da Llama 4 modeli kullanılıyor arkadaşlar. Şurada ise dikte diye bir özellik var. Mesela burada hızlı bir şekilde konuşabiliyorsunuz. Bakalım. Yani burada şey var. Anlaşılan burada sesinizi alıyor. Karşı tarafa gönderiyor sadece. Şimdi ise artı işaretine tıklıyorum. Burada oluştur seçeneği var. Şuradaki oluştur yerine tıklayıp da bakabilirsiniz arkadaşlar. Oluştur seçeneğinde iki farklı özellik var. Video veya görsel. Buradaki görseli istediğiniz boyutta seçebiliyorsunuz, oluşturabilirsiniz. Ben 16'ya 9 seçeceğim. Estetik ayarlarını yine bırakmayacağım arkadaşlar. Bu da siz estetik için bir stil belirleyebilirsiniz ayrıca. Mesela ben bir tane kedi oluşturmasını istiyorum. Bir tane kedi oluştursun bana arkadaşlar. Bakalım nasıl bir kedi oluşturacak. Daha sonra bu kedileri şey yapabilirsiniz. Hareketlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Hemen bir tane kedi oluşturdu. Ben bu kedilerin bir tanesine geliyorum. Bakın burada çeşitli özellikler yer alıyor. Mesela ben burada bir tane anime tarzı seçebiliyorum arkadaşlar. Yine burada görseli promptunu düzenleyebilirsiniz. Kedi ve elma diyelim mesela. Böyle çeşitli özellikler var arkadaşlar. Bakın mesela Ghibli tarzında bir tane şey yaptı. Görsel promptuna göre düzenleme yaptığımız için ise şöyle bir şey yaptı arkadaşlar. Kedi ve elma dedik. Örnek olarak bir tane görsel düzenleme olsun. Elma mavi olsun diyelim. Bakalım bize nasıl bir şey oluşturup hemen getirecek. Özellikle bu yapay zeka ile birlikte görsel oluşturma konusunda, görselleri hareketlendirme konusunda birçok şey yapabilirsiniz. Animasyon yap seçeneği var. Buna tıklıyorum. Bakalım nasıl bir animasyon oluşturacak. Yani bize bir video oluşturacak arkadaşlar.
Şu an videonun %36'sı oluşturuldu. Evet arkadaşlar, şu an videomuz oluşturuldu. Ve bakın şu an böyle bir şey yaptı. Tabii ki şöyle çeşitli şeyler yapabilirsiniz. Kedi elmayı yesin diyelim mesela. Burada müzik de ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle müzik ekleyebiliyorsunuz. Ben müzik eklemeyeceğim burada. Şöyle bakalım. Sonra burada uzat seçeneği var. Bunu yapabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir.
Uzatma seçeneğinde yine bu videoyu alıp yeniden uzatabiliyorsunuz. Böyle güzel şey var. Bakalım. Kedinin elma yediği video oluşturdu. Bakın bu 5 saniye. Şimdi video uzatma seçeneğine geldiğimizde ise arkadaşlar bakalım ne kadar oluşturacak. Kaç saniye uzatacak bunu acaba? Evet, bunu 9 saniye uzattı arkadaşlar. Ben ise şimdi anime seçeneği var. Bunu tıkladığımda bakalım ne yapacak. Yeni bir video oluşturacak. Buradaki seçeneğe tıkladığınızda. Bu Meta AI'yı ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Hem görsel oluşturmada hem video düzenlemede bunları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani sonradaki birçok şeyi burada ücretsiz şekilde yapabilirsiniz. Grok'taki birçok şeyi burada ücretsiz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de doğrudan video oluşturma özelliğini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, anime tarzında görselimizi oluşturdu. Yine burada müzik ekleyebiliyorsunuz. Şöyle rastgele bir müzik seçelim. Burada müzik ekleyebiliyorsunuz. İndirebiliyorsunuz. Bunu gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Çeşitli Facebook araçlarıyla birlikte Facebook'ta, Instagram Reels videosunda, Facebook'ta Reels videosunda paylaşabilirsiniz. WhatsApp'ta gönderebilirsiniz. Bu da çeşitli özellikler de yapıp da normal bunu akışta paylaşabiliyorsunuz. Meta AI içinde Vibes diye bir özellik var. Kendi içinde doğrudan paylaşıyor arkadaşlar. Ve bakın Vibes denilen yerde şu an bizim videomuz paylaşıldı. Ayrıca Vibes kısmına geldiğimizde yine burada Reels videoları görebiliyorsunuz. Ama bunların hepsi yapay zeka tarafından oluşturulan videolar arkadaşlar. Mesela şu videoya geliyorum. Bunu beğenebilirsiniz. Yorum yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yine burada hangi prompt oluşturduğunu görebiliyorsunuz. Burada remixle diye bir özellik var. Şurada bunu mesela tıkladığımda ben bunu remixleyip şey yapabilirim. Kendim bunu paylaşabilirim arkadaşlar. Bu da görsel ve animasyonu değiştirip paylaşabiliyorum arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar yine bu yapay zeka böyle güzel. Böyle Vibes'ta istediğiniz şekilde biz kendi içinde sosyal medyası var. Tabii ki bunlar yine diğer meta ürünlerine Instagram, Facebook gibi paylaşabiliyorsunuz. Yeni sohbet kısmına geldiğimde ise karşıma şöyle bazı şeyler denk geldi arkadaşlar. Onu size göstermiş olayım şöyle. Bakın burada en altta görsel oluşturucu ve doğrudan görsel ve video oluşturucu diye iki tane araç var. Tabii ki yine bunları ana sayfa üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Size onları göstereyim mesela. Şimdi görsel ve videolar oluşturma seçeneğinde burada istediğiniz şekilde yine her zamanki gibi şu yine sohbet kısmından yapabildiğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Ayrı bir ekran olayı bunu tasarlayıp koymuşlar. Görselleri yapay zeka ile düzenleyebilirsiniz. Herhangi bir görseli zaten yapay zeka ile size göstermiştim. Görseli yapay zeka ile düzenlemeyi göstermiştim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, yine buradan istediğiniz şekilde görseller veya video oluşturabiliyorsunuz. Yine bu en alttaki seçeneklerde. Mesela ben diyelim ki bir kedi şey yapsın, bisiklet sürsün diyelim. Evet, şu an bunu oluşturuyor. Bu da oluşturma geçmişinizde bunları takip edebiliyorsunuz arkadaşlar yine. Ben mesela şu kedi ve mavi şeyini indiriyorum. Buradan doğrudan görsel yükleme kısmı var. Bunu hareketlendirmek isterseniz, şu an başka bir şey yapmak istemediğim için. Bu da animasyon yapmasını istiyorum. Elmaya atan bir kedi diyelim buna da mesela. Evet, buradaki animasyon kısmından görebiliyorsunuz. Önceki yaptıklarımız da burada gözüküyor. Yine buna yine animasyon yapabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Arkadaşlar video bu kadar. Biz Meta AI ile birlikte nasıl videolar oluşturabilir, nasıl görseller oluşturabilir, bunları nasıl düzenleyebilir, animasyon nasıl yapılır bunu size gösterdim. Bununla birlikte Vibes kısmını size gösterdim arkadaşlar. Burada nasıl bir video remixleyebilirsiniz. Buranın diğerlere göre farkı nedir bunu size göstermiş oldum. Mesela şurada da bir Python kodu yazmasını isteyelim. Python kodu yaz. Hesap makinesi Olsun diyelim mesela. Bakalım bize nasıl bir şey verecek arkadaşlar. Yine burada istediğiniz kodlama projelerinizi burada oluşturabilirsiniz. Video bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.